Ve C H P'de Kılıçlar erken çekildi. Seçim sonuçlarından tatmin olmayan parti içi muhalefetten Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na istifa ve kurultay çağrıları geliyor. Merkez Yönetim Kurulu'nu toplayacak olan Kılıçdaroğlu ise il ve ilçe teşkilatları için kapsamlı bir değerlendirme yapmaya hazırlanıyor. Öte yandan C H P liderinden yeni anayasa ile ilgili olarak Başbakan Erdoğan'a görüşmek isterse kapımız açık, memnun oluruz yanıtı geldi.
yüzde yirmi beş virgül dokuzluk sonuç Kurultaylar Partisi C H P'nin muhaliflerini yeniden harekete geçirdi.
Biz on iki Haziran'da seçimlerde başarı değil başarısızlık olmuştur. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu kendi söz verdiği başarısız olursam giderim, bu sözünün gereğini yapmasını bekliyoruz.
Eski Genel Başkan Deniz Baykal da ortada bir başarı olmadığı görüşünde.
Ortada C H P adına bir başarı yok. Benim genel başkanlığım döneminde yapılan son ankette C H P'nin oyu yüzde yirmi dokuzdu. Şimdi ise yüzde yirmi altıya indik. Biz oy kaybettik, AK Parti oyunu artırdı. Sorunu çözmek istiyorsak önce hastalığı doğru teşhis etmeliyiz. Başarılıyız deyip kendi kendini kandırmak büyük hatadır.
C H P eski İstanbul İl Başkanı Berhan Şimşek de kurultay çağrısı yaptı.
Genel Başkan'ın söylemiş olduğu bir sözü yerine getirmesi davranışında bulunmasını rica ediyorum. Bursa'da yerel basında yaptığı röportajda kırk almazsam giderim dedi. Sonra otuz almazsam giderim, sonra da iktidar olamazsam giderim. Koltuklar nazlıdır, güzeldir. Ama madem ki devrimci, emekçi Kemal olarak oraya geldin, bir an önce T V ekranlarından, gazete sayfalarından başarılıyızı anlatmak yerine seçimli bir kurultay davetinde bulunmak Kemal Kılıçdaroğlu'na bu yakışır.
C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce ise C H P'nin aldığı oy oranını ortada başarı falan yoktur sözleriyle değerlendirdi.
Seçime girip milletvekili sayısını artıran tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Seçim sonrası parti içinde tartışmalar devam ederken Genel Başkan Kılıçdaroğlu parti yönetimini toplayarak kapsamlı bir değerlendirme yapacak. Daha önce seçimli bir kurultay toplanmayacağını belirten Kılıçdaroğlu'nun seçimde başarısız olan teşkilatları mercek altına aldığı belirtiliyor. Öte yandan yeni anayasa çalışmaları için C H P liderinden Başbakan Erdoğan'a olumlu bir mesaj gitti. Kılıçdaroğlu, Başbakan ziyaret etmek isterse kapımız açık, memnun oluruz dedi. C H P lideri anayasadaki ilk üç maddenin olmazsa olmazları olduğunu da belirtti ve bunun dışındaki her konu tarafların bir araya gelmesiyle oturulup konuşulur, tartışılır dedi.
Yakından takip edeceğiz.
Sandıkta umduğunu bulamayan Milliyetçi